İşte PKK'nın İslam dinine bakışı. Bu rezil kayıt Şanlıurfa'da terör örgütü üst yapılanmasına yönelik bir operasyonda ele geçirildi. Görüntülerde bir tiyatro oyunu sergileniyor. Oyunda akıllarınca inançlı insanlarla ve namazla alay ediliyor. Ortada gezinen bir genç namaz kılanları rahatsız ediyor. Toplanan kalabalıksa bu hayasız görüntüleri kahkahalarla izliyor. Burası bir PKK kampı. Görüntüler teröristlerin İslamiyet'in en mukaddes ibadetlerinden biri olan namazla nasıl alay ettiğini gözler önüne seriyor. Teröristler sözde tiyatro sergiliyor.
Allahu Ekber.
Onlar bu hayasızca hareketleri yaparken diğerleri de dini duygularla alay edilen gösteriyi alkış tutuyor.
İmanımız yok, dinimiz yok, Allah'ımız yok. Bir de adamlar istek istiyorlar ha. Allah'ım, Allah'ım.
İşte terör örgütü PKK'nın çatı yapılanması KCK'nın gerçek yüzü.
Oğlum Allah'ın adıyla oku diyor lan.
Niye okuyayım oğlum?
Oku diyor sana.
Niye okuyayım oğlum?
Bak böyle yapıyor. Sen amele.
Bu görüntüler de PKK'yı yönlendiren KCK'nın basın yapılanmasına karşı yürütülen operasyonda ele geçiriliyor.
Hadleri değil ama dillerine İslamiyet'i dolayarak sözde kendi aralarında röportaj yapıyorlar.
Allah'ın sevilen kulu musunuz?
Vallahi bilmiyorum ki. Ne olur.
Nasıl bilmiyorum abi. Hiç sevilmiyor musun?
Hiç daha önce hiç konuşmadım ki daha.
Hiç sevilmiyor musun?
Vallahi hiç istifa yapmadım.
Hiç mesaj atmadın mı? O kadar mesaj atıyorum. Bir tane yollasaydın ona.
Abi ona çok yazıyor ya.
Oğlum şimdi Allah var, peygamber var. Allah'ın peygamberini seviyorsan. Seviyor musun?
Oğlum tanımıyorum kendimi. Vallahi billahi tanımıyorum.
Oğlum tanımadığın
Oğlum zorlama. <laughs> Ne istiyorlar genelde?
ne istiyorlar? Karı kız istiyorlar.
Oğlum.
Ne isteyecekler?
Oğlum.
Şeyde cennette ne vardı?
Huri var. Ben Huri isterim.
Başka?
Allah böyle mi? Lan bana şarap versinler ya.